Poğaça ver de yiyelim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ezgi Kerkaya'nın kanalını şu an zapt etmiş bulunmaktayım. Bundan sonra burada böyle videolar göreceksiniz. Aldığım duyumlara göre Ezgi Kerkaya yut...
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi, bugün sizlerle yeni bir videoda daha birlikteyiz. Tanımayanlar için Melis Ateş yanımda. Şimdi kendisine bugün makyaj yapacağım. Kendisi tabii ki çok iyi bir make-upper olduğu için, make-up artist olduğu için çok biliyor bu işlerde, profesyonel kendisi.
Make-up'ır. Me.
Gördüğünüz gibi moda ikonu aynı zamanda. Çok güzel giyim, kuşam ondan sorulur. <laughs> Harika, gerçekten inanılmaz. Şimdi dedik ki hani sen bana makyaj yap, ben sana makyaj yapayım. Böyle tatlış, birbirimizin kanalına linç yiyebileceğimiz güzel içerikler üretelim. Alkış! <laughs>
Bana Amerika'dan gelenleri kullanırsak Ezgi Hanım.
Bunlarla bana yapacaksın sen.
Bunları da sana yapacağım. E var ya, o kadar iyi bir makyaj yapacağım ki eltiler çatlayacak, görümceler delirecek, öyle bir makyaj.
Şimdi ben de Melis'i zaten daha önceden takip ettiğim için ya makyaj yaptığı videolara ayrıca bayılıyordum.
Hı.
Çok güzel makyaj yapar kendisi. Benim haddime değil ona makyaj nasıl yapılır öğretmek ama nacizane kendisine güzel bir makyaj yapacağım bugün. Doğal bir makyaj yapacağım. Ne kadar kendisi doğallıktan yana olmamış olsa da.
Parlak istiyorum. Beni parlat bugün.
Zaten hep parlıyorsun.
Ya şey olsun istiyorum. Bak şimdi kuaförün tarif edilir ya. Ne istersin canım? Sonra bildiğini okur.
Canım benim.
Canım benim. Şimdi bak o kadar lolita bir makyaj yap ki böyle bakmaya doyamasınlar beni.
Sen anlat kanka, aynen. Hı hı. Tabii canım, kesin.
Vanilyalı dondurma üstünde çilek eritilmiş gibi olsun böyle. Pembe tatlı gibi böyle.
Neymiş?
Sevgilim görsün desin ki Allah'ım bu nereden düştü böyle, melake midir nedir desin. <laughs> Elimi vurdum.
İstekleri bitmiyor ya.
Sonra kontür yapalım, en az beş kilo zayıf göstersin.
Hı. Kontür ama saçma sapan yerlerimize sürelim, tamam mı aşkım?
Bir dönüp bir dönüp bakan bir daha baksın desin ki bu kız neymiş desin, felaket felaket yani.
Şahtın şahbaz olacağım birazdan karşım, bekle.
Hadi bakalım. Bu karpuzu mu kullanacağım?
Hı hı.
Yabancı ülkeden gelen bir şey yok mu ya?
Yabancı ülkeden gelenleri buraya getirmedim sen çorlarsın diye.
Hmm. Bana eyeliner çeksene.
Bana eyeliner, sana bana Ferrari alsana Berkcan. Hı hı.
Alırız yavrum, onu da alırız.
Ama bir de Berkcan.
Oo.
<laughs> Şimdi ben önce senin göz makyajını yapacağım, tamam mı? En son tenini yapacağım. Çünkü hem zaten bir tık terliyorsun şu anda.
Hı hı.
Böyle cildini senin kusturmak istemiyorum. O yüzden önce gözümüzden başlayalım.
Hı hı.
En son yüzünü nemlendirdin mi banyodan sonra?
Hı hı.
Cildimiz temiz.
Evet.
Bütün aknelerimizi, yağlarımızı temizledik. Kıllarımızı aldık, yolduk. Hı?
Şu an yeni tüyleri yolunmuş tavuk gibi hissettim.
Ben de kendimi şu an ucuz kuaförler gibi hissettim. Ablam bakayım. İplikle şöyle girmem yok mu?
<laughs> Küpeler falan.
Ha?
<laughs> Sakızın nerede kız?
Ay beni hiç göremiyorsunuz. <laughs> Şimdi ilk olarak Urban Decay Primer Potion'la
Oha, bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi kendime çekeceğim ve bende böyle şeyler yok. Alabildiğinizi alın, yok yani hadi.
Şimdi önce göz bazı sürüyoruz. Urban Decay Primer Potion'la önce gözümüzün bazını sürelim.
<laughs>
Kapat aşkım gözünü. Hmm.
Mis nasıl evde? Hadi kitlem.
Parmağımla yaydırıyorum. Çok tabii bu gözü göremeyeceksiniz ama olsun.
Bu arada bende ipek kirpik var.
Evet, o yüzden e, rimel olayını yapmayacağız. Sadece göz makyajı yapacağız. Ve ten makyajı yapacağız. Hoştur bir ten makyajı yapacağız anneniz.
Hadi bakalım Aybas.
Parmağımla yediriyorum. Siz isterseniz. Bu arada şey değilim ben. Hani makyaj konusunda işte profesör falan değilim. Severim makyaj yapmayı. Ben de çok leş makyajlar zamanında çok yaptım. Önemli olan kendinize hoş gelecek şeyler. Bak şu tarafa doğru dön. Hı, tamam.
Öğrenebilecek miyim?
Şimdi ışıltılı bir şey istiyorsun değil mi?
Temiz böyle tatlı tonlar.
Tamamdır.
Yeşil meşil. Bu arada arkada pastalar, börekler, mürseller.
Fırçamızı tabii ki bunlar yıkansaydı daha hijyenik olurdu ama şöyle kuru bir peçeteyle de toz far kullanıyoruz. Islatıp kullanmadığımız için gördüğünüz gibi kabası gidiyor.
Ne istiyorum biliyor musun? Bundan şu tonlar şöyle gelebilirsin L şeklinde.
Okey. Önce o zaman gözümüze bir boyut kazandıralım isterseniz. İstediği tonlar şu tonlar L şeklinde de, de böyle göster. Tabii ki buralara çok gitmeyeceğim. Ben şu tonlarda, toprak tonlarında clean görünecek bir makyaj yapacağım. Sıcak tonları seviyor Melocuğum. Poolside'ı hiç kullanmamıştım.
Çok severim bu arada bu rengi.
Ee, bu paleti aldığımdan beri ilk sana kullanıyorum. Poolside diye bir color var. Normal bir durup bana bak şöyle karşıdan. Biraz kafanı kaldır. Tamam, kapatabilirsin şimdi gözünü.
Bu arada cildin tonları varmış. Ben bunları bilmiyordum. Alt ton. Ezgi öğretti. O arada.
Sen sarı alt tonlusun. Ben de bir tık sarı alt tonluyum.
Yani ne seçmemiz gerek?
Bazı fondötenler var ya böyle sürdüğün zaman pembe gibi duruyor.
Hı hı.
Onlar bizlik değil.
Sarı alt tonlu şeyler mi alacağız?
Evet, sarı alt tonlu fondötenler ama bana mesela çok aşırı sarı da iyi durmuyor mesela bende. Profesyonel bir make-up stüdyosuna ya da işte M A C gibi, Sephora gibi yerlere gidersen, bir gün İstanbul'a geldiğinde beraber gideriz istersen.
Hı hı.
Senin kullanman gereken fondötenin tonunu oradan seçebiliriz. Tabii ki satış yapmaya çalışacaklardır. Ama biz öğrenmek istiyoruz deriz. Hangi... Acıtıyor muyum bu arada kirpiklerini? Canını yakıyor muyum?
Yok hayır.
Açılı, kesik açılı bir fırça aldım. Bununla şimdi kriz, bölge, kriz bölgemizi gözümüze bir boyut kazandırdık gördüğünüz gibi. İç kısımlara aydınlık görüntü vereceğim.
Karanlık olacak ya.
Dış kısımlara da koyu. Onu da size yine gösterelim. Fresh. Ben de bu rengi çok sevdim bu arada bu palette. Fresh ve neymiş bu? Quench.
Bunu da daha önce kullanmıştım. Bu iki renkle benim hatta şey makyajına benziyor bu. Sushi yediğimiz gün yaptığım makyaja çok benzeyecek bu arada. Çünkü ben de aynı renkleri kullanmıştım. Şimdi gözümün, gözünün şöyle biraz daha size girebiliyor muyuz? Heh. Kapat. Şu iç kısmına açık rengi dokunduruyorum. Yani süpürmüyorum çok fazla. Dokunduruyorum ki hani orada kalsın. Orada bir ışık, pırıltı görmek istediğimiz şey o çünkü. Bunu böyle çok dağıtır ve oynarsam ışıltısı gidiyor, matlaşıyor. Bu genelde bütün farlarda böyledir bu arada.
Çok iyi hissettim ya. Birinin bana dokunmasını özlemişim yani. Hani önceden bir düğün olduğu zaman kuaföre giderdik.
Aha.
Ama şu an şey modunda, öf kuaför iyi yapamaz modunda. Ama insanın ihtiyacı var yani böyle şeylere.
E tabii canım. Ben de istiyorum ya bazen böyle profesyonel biri bana makyaj yapsın.
E ben make-up'ır.
Evet, birazdan aynı duyguları ben de yaşayacağım karşım.
Tabii.
Sayende.
Seni çıldırtacağım zaten.
Çıldırt beni. Gökleri fırlat fırlat.
<laughs> Yakala, yakala.
Çevir aşkım şöyle kapatmaya devam et gözlerini.
Oh, dayanamadım.
<laughs>
Bu arada bir tatlı yaptım. Mis.
E, bu arada söyleyelim onu da. Kerkayas Beycim ve Salih şu an Denizli'den Ortaca'ya doğru geliyorlar arkadaşlar. Bizi harika bir bir hafta bekliyor gibi görünüyor.
Ay inşallah dövüşsüz belası.
İnşallah. Son bir haftamız bu arada benim. Artık kurtuluyorsunuz benden. Melis'in takipçileri izliyorsa benden kurtuluyorsunuz karşılarım.
Seni yakalayacağım.
Şimdi
Sen neredesin?
sen neredeydin?
<laughs>
Koyultmak istediğimiz noktaya yine fıtı fıtı.
Fıtı fıtı. Benim makyaj üç dakika falan sürecek.
Tabii canım.
Sen görürsün. Sen var ağzını açık bırakacağım.
Haydi bakalım. Bu arada bunu beğenmeye de bilirsin. Ama bu ne ya? Ben bunu her gün böyle yapıyorum zaten diyebilirsin. Çünkü sen görmediğin için gözünü kapat.
Wow!
Miau miau.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bir dil ürettik.
<laughs> Kap kapat.
Neyse konuşmayacağım. Devam et aşk.
Az önce diyorum ki Melis'e. Şimdi bunlar birbirlerini tanımıyorlar ya şu anda. İşte numarasını falan yolladım ben Salih'e, Süleyman'a. Buradan al dedim işte Salih'i gelirken. Tamam falan dedi. Diyorum ki birazdan diyorum bir telefonlar çalsa. İşte başka birinin arabasına binmiş Salih.
Olur ya.
Kerkayas Beyciğim de başka bir Salih almış arabasını Muğla'ya getiriyorum diye. Bir geliyor başka bir Salih.
Ya bu benim değil ama güzelmiş kalsın.
<laughs> Salak.
Bu arada şaka yapıyorum.
Bir zahmet.
Yakışıklıysa dedim. <laughs> Fight!
Ay! Fight!
No no!
Now now!
İlk bak şeydi. Gucci Prada. Sonra Doğdu Güneşim. O ikinciydi.
Tabii.
Şimdi Now Now.
Şimdi aç bakayım gözünü, bana doğru bak. Şimdi temizlik zamanı. Temiz, boş bir fırçayla kapat şöyle şuralara taşıdığımı. Şöyle bu tarafa doğru dön, ışıkta ben de göreyim yaptığım şeyi.
Hatice teyze! Selam olsun sana, seni seviyorum.
Gözünün alt kirpik diplerine, yani şu kısımlara da bu yaptığımız sıcak tondan geçeceğim şöyle bir ki.
Çok severim onu.
Gerçekten mi?
Evet, böyle kırmızı tonlarıyla böyle daha bir buradaki perçemlerim var ya.
Gölge için kullandığım rengi yine alıyorum. Şöyle alt kirpik dibine doğru oturtacağım. Rahatsın değil mi? Rahatsız oluyor musun şu an yaptığım şeyden?
Hayır. Size bir anımı anlatayım. Şimdi Ezgi'nin eli burnuma değmişken ben biliyorsunuz bilmeyenler için koku takıntısı olan bir insanım. Dur dur korkma. Koklama. Lise zamanında mahalle kuaförüne gidiyorsun yani.
Yukarı bak.
Bizim lisenin orada bir ko- konuşmam rahatsız ediyor mu?
Yo.
Lis konuşuyorum.
Sen rahat konuşabiliyorsan.
Lisenin orada bir tane kuaför var. Öğle yemeği arası. Dedik ki birkaç bıyık aldıralım. Neyse gittik işte, benim Buse diye arkadaşım var.
Ha, geçen şeyine abusa.
Hı hı. Evet. İşte biz onunla çok yakındık. Neyse gittik abi şeye, kuaföre. Kadın da böyle orta kilolarda ama böyle şey kaslı kollu teyzeler olur ya. Öyle bir insan. Bu beni oturttu koltuğa. Koltuk da böyle dişçilerin koltuğu gibi.
Hı.
Neyse oturttu, üstüme bir bastı. Eli bir soğan kokuyor.
Ay.
Size anlatamam. Ses de çıkaramadım. Böyle koluyla basıyor. Ah dirseğimi vurdu.
Yavaş.
Koluyla basıyor kafama. Şöyle şöyle oluyor. Ama var böyle bir koku yok. Sonra bitti işte. Buse dedim ölüyorum ben, gidelim. <laughs> Buse yaptırmadı. Yaptırtmadım ona. Öyle işte, bu da bir anımdır. O yüzden buradan beni izleyen kuaför bacılarım varsa müşteri almadan önce elinizi yıkayın ya da eldiven takın.
Şimdi bir eyeliner süreceğim. Şöyle bir gözünü kapat. Biraz daha girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Ben zoomlarım eğer. Hah. Şimdi bir eyeliner süreceğiz.
Şu an kipriklerim dökülmeye başladı ya, kiprik gibi olsun.
Kapat gözünü. Aç bakalım şimdi gözünü.
Biraz kurusun, yapışır yukarı. Kendim biliyorum.
O zaman öbürüne de yapayım mı o arada?
Hı hı.
Hazır. Biliyorsunuz Melis Ateş kaş konusunda bir dünya markası.
YouTuber.
Şu,
Daha mı koyu? Bu olabilir bak. Sarı tonlu, evet.
bu bence senin rengin. Lancome'un far paleti.
Aha.
Şu ton Melis'in kaş rengine çok yakın. Diğerleri koyu olacak. Şöyle bir fırçayla kaşlarını hafif hafif dolduracağız. Bakalım nasıl olacak.
Wow.
Now now.
Ben bugün yer sildim arkadaşlar. Jilet gibi kayıyor yerler.
Arkadaşlar yani bugün ölmediysek burada.
<laughs> Ezgi düşüyordu iki kere.
Allah'ım. Abi Vernel'i basmış şeyin içine.
Ya ben güzel kokan şeylerin köpeği olduğum için hem yüzey temizleyici koydum hem de yoğun bir Vernel koydum. Ama bir ölüm tuzağı hazırladığımdan haberim yokmuş.
Üç kere falan düşüyordum bu arada. Şakasız.
Evet.
Dan, kafanda şöyle dan.
Dan.
Çok güzelsin.
Daha güzel. Şimdi <laughs> şu göz pınarlarını aydınlatmak istiyorum.
En çok sevdiğim şey. Bugün alkışlama partisi var arkadaşlar.
Ama o önce bir ten makyajını yapalım en son. Şu an işimin ciddiyetiyle. B B Oil mı sürelim? Fondöten getirmedim ben fondöten.
Azıcık kapat. Bende var mı fondöten? Azıcık kapatıcı sürebilirsin. Benim çantamda da var.
Kapatıcı tenine önce ne sürelim?
B B Oil.
B B Oil. Bunu biliyorsunuz zaten. Artık ikimizin de her videosunun vazgeçilmesi.
on yedi T L'ye alırken şu an nasıl hani seksen olabildi hiçbir bilgim yok. Zaten fondöten de değil bu. Böyle bütün yağların karışımı falan.
Bir fondöten olmadığı için sünger bütün ürünü alıyor. Bakın zaten göreceksiniz. Her cilt tonuna da uyduğunu düşünüyorum. Hemen bütünleşiyor ciltle. Şey bir ürün değil yani. Hani öyle ağır. Çevir bebeğim kafanı kameraya doğru.
Ve şöyle söyleyeyim size, cildi kusturmuyor. Mesela ben fondöten falan sürdüğümde çoğu zaman hani cildim kusar.
Evet.
Ben bunu şey olarak da kullanıyorum. Böyle baz gibi hani fondötenin üstüne sürüyorum bazen.
Evet, en son şey bu senin makyajını yaparken öyle kullanmışsın, videoda gördüm.
Hı hı. Hmm, Melis Ateş mi izliyorsunuz?
Evet, en büyük fanınızız.
Hmm.
Kardeşim olur aynı zamanda benim bal çiçeğim, ballarım benim her şeyimdir ha.
Oo.
Ay bebeğimin alnı o kadar küçük ki.
Dar evet, anneme çekmiş.
Çok fazla <laughs> sürmüşüm alnına.
Altın oran yok bende.
Altın oran yok mu sende? Hmm. Sana bir makyaj tiyosu vereyim.
Hı.
Zaten yapıyorsun şunu bak, şu an şu yaptığım burun kenarları. Sonra şu saç diplerinin, saçının başladığı yerlere değdir ki o ürünü, bak şu kulaklarının şuraları.
Hı hı.
Şey olmasın, tenin görünmesin, bak boynuna indir.
Hmm.
Bak gördün mü? Çünkü boynun da görünecek.
Hiçbir avrat beni bu kadar ellememişti.
Gayet güzel, gördüğünüz gibi yedirdim.
Bana bir zoomla.
Şimdi göz altımızı kapatalım. Sanırım benim e, Tarte Shape Tape sana uyar. Bunu daha önce Marmaris'te kullandığını hatırlıyorum senin.
Kullandık. Artık tart var mı?
Ama var ama yandığımız için ben kendime mesela çok az kullanıyorum. Çünkü çok açık kalıyor.
Biliyorum.
İnşallah çok bembeyaz hayalet gibi görünmezsin. Şöyle bir tane burnuna, bir tane alnına, yüzünün orta kısmına, şöyle kameraya da bak. Yüzün orta kısmına kapatıcıyı böyle aydınlatıcıyı yayarsanız yüzün ortası daha aydınlık görünmesi için. Ve süngeri de sürüye sürüye değil de
Bu işte beni aşırı yoran bir olay.
ama en düzgün de böyle oluyor biliyorsun değil mi?
Ezgi'nin en sevdiğim bir ürünü var. Ona aşığım.
Ne o?
Islak gösteren şeyin var ya.
Onu getirmemişim biliyor musun?
Highlight'ı diyor, Revolution'ın serum highlight'ını söylüyor. Onu getirmemişim abi. Sleek'i getirdim ama onun yerine. O da güzel. Onda da var krem bir tane. Onu uygularız sana olmazsa.
Bu arada bugün şey izledim. Pastelin şeyiyle ah öldü, öldüm, gözüm çıktı. Pastelin o hani almadığımız şey vardı ya, allığı, krem allık.
Hı hı.
Onunla kızın biri makyaj yaptı, doktor bir kız. O kadar tatlı oldu ki onun üç rengini de alacağım Ezgi.
Allah. Fındık gibi burnu var.
Ama çok isterdim kalkık bir burnum olsa.
Ay, burnun yeterince güzel. Burun. Burnun çok güzel.
Bıyıklarım pek boş be.
Yok. Sizin gibi kızlara o kadar özeniyorum ki. Sarışınsınız ya. Şey ya, tüyleriniz sarı.
Öyle değil de yani şey olarak.
Sarı çıkıyor ama.
Bıyığım kara çıkıyor, öyle bir şey yok. Vallahi bir aydınlandım kız.
Şu en baştaki en açık tona bayılıyorum. Bununla göz pınarlarını hafif pırıldatacağız. Şöyle ışığa dön. Ya o kadar güzel bir ürün ki çok doğal bir tonu var. Kontrol sizde. Ne kadar sürerseniz biraz da şöyle hafif kaş altından geçelim. Çünkü ışıltılı bir makyaj yaptığımız için kaldırır.
Zaten benim göz kapağım düşük olduğu için siz bana mor sürün, gene de gündüz kullanılır yani.
Düşük göz kapağı için pırıltılı makyaj diyebiliriz. Professional makyaj öğretmek. So. Hmm. Şimdi gelelim kontüre. Melis Ateş'in en çok sevdiği Benefit Hoola.
Abi girdim baktım, tamam dedim ki alayım yani, ne kadar olabilir. Çok pahalı.
Bir ışık açacağım bu arada.
Bu kanalda her şey mümkün. Beni çok benzettim.
Şimdi kontür de yaparken eskiden biliyorsunuz şey yapılıyordu ya, eskiden kontür yaparken işte tam şuradan kontür yapılırdı. Artık onu yapmıyorum ben. Genelde yüzü daha ince göstermek için yukarı doğru kontür yapıyorum. Yani highlighter'ı, allığı, kontürü yukarı doğru yaptığınız zaman yüzü hop bir tık daha sıkı bir kahvaltı gibi ince gösteriyorsunuz. <laughs> Yüzünün yukarısına doğru yapacağım. Yani şu kısma yapıyorsun sen genelde.
Hı hı.
Yukarı doğru yap bebeğim bundan sonra, okey. Deyip böyle iğrenç bir şey yapmam yok mu peki? Bu ne diye çizgi çizgi.
Çizgi çizgi. Wow.
<laughs> Miau miau. Miau miau.
<laughs>
<laughs> Gülme. Hmm.
No no.
<laughs>
Evet.
Bir de bayıl istersen Feriha.
Feriha.
Beli koptuk kız çocuğumun. <laughs> Tutunacak yer arıyor kendine.
Vallahi şu an bacağımın altında bir sandalye.
<laughs> Kıyamam, az kaldı az. Heh, az kaldı.
Gencim be ben.
Az kaldı. Alnına hiç yapmıyorum çünkü alnı zaten yeterince dar.
Dar. Ama şu gıdımı bir yok et.
Oraya da böyle böyle sürmene gerek yok aşkım bak. Şurada zaten belli. Burayı hafif dağıt abi. Var bir şey sürüyorsun. Dağıt yani. Biraz iki dakika uğraş yani kendine, anladın mı? Sürüp bırakıyorsun löpçük diye ya.
Bir şey söyleyeceğim. Videoyu editliyorum, tamam mı? Makyaj videosu çekmişim yine hazırlanıp.
Hah.
Burama bir set çekmişim. Şöyle ve dağıtmıyorum. Yok ha, unutmuşum.
Evet, evet. Nasıl unutabiliyorsun ya?
Yemek yemeyi de mesela bazen çiğnemeyi unutuyorum. <laughs> Hep annem bana küçükken motor becerilerimi geliştirmedi diye. Ne güzel yaratmış seni, çiftedir beni.
Küçük bir fırça bu.
Görünce aşık oldum, incedir beli. Bak bak, hep kilofobik şerefsiz. Gülünce gözlerine, o tatlı güleşine.
Allığa geçeceğim. Bence Goş'un bu allığı sana güzel olacak.
<laughs> Koşun gelin. <laughs>
Goş'un geliyor. Onlarda yani yanıma bunları getirmişim.
Aşırı kötü, hiç netlemedi ha.
Ee, bunu İstanbul'a geldiği zaman Melo'cum yeni versiyonu da çekeriz. Yine bir allık fırçasıyla, zaten bunu bu allığa kullanıyordum hep. Aşağı doğru değil, yüzümü ısıtmaya çalıştığım için yanağımın ön kısmına sürüyorum allığı. Yani yani bronzer'ı sürdüğün yere sürme bak.
Nereye süreyim?
Yüzünün bu kısımlarına daha çok sür.
Hmm.
Çünkü allığın amacı şey ya, hafif böyle bir yanma şey yaratmak istiyoruz ya. Yine yüzümüzün. Sen tabii şeysin değil mi? Bayağı bol sürmeyi seviyorsun böyle şeyleri.
Ben öyle.
O zaman şöyle yapalım. Bunu süreyim.
<laughs> Suratına bas.
<laughs> Ondan sonra fırçada kalanla da
Ben şey seviyorum. Geleceğimi parlat.
bana soracak olursanız Melis Ateş'e şey bir makyaj yapalım. Doğal. Kendi yaşına uygun. Abartı olmayan. Yüzünün güzelliğini daha da çok
E doğal yapın dedim hanımefendi.
yüzünün güzelliğini daha da çok ortaya çıkartacak bir makyaj yapmayı isterdim açıkçası ama tabii ki prenses perileri kabul eder mi? Asla.
Karar veremem. Canım benim, niye öyle diyorsun?
<laughs> Canım benim.
Hmm. Oh. Dolgum erimiş mi?
O zaman öyle yapalım.
<laughs> Ya.
No no. <laughs>
Çok korkmadı, üzüldüm şu an. Keşke biraz bekleyip yapsaydım.
Bak kızım, gülme. Hah, gülme.
Dolgu güzel bir şeymiş.
<laughs> Çok komik ya. Oha falan.
Wow. The Balm Meet Matt Hughes.
Mitmatçuş.
Committed. Yeah.
Çok eğleniyorum.
Meet Matt Hughes.
Wow. <laughs> No no. Eğleniyorum.
Eğleniyorsun abi.
<laughs> Yapmayacağım. Kaldık mı baş başa? Ne yapıyorsunuz? Gider misin ya? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ezgi geldi ya, ben böyle bir mutlu oldum falan filan. Böyle gözler var üstümüzde. Şaka bir yana gerçekten insanın bir arkadaşı olmalı. İnşallah arkadaşlığımız, dostluğumuz bozulmaz da böyle güzel şeyler yapmaya devam ederiz. Onu seviyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hatice teyze, kızın ağzıma şey sokmaya çalışıyor.
Vallahi bitti makyaj.
Bu kadar mı? Açayım mı saçımı?
Evet, aç.
Burada müzik var. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. <laughs> Bu arada güzel oldu, doğal. Ama bence benim yaptığımla hiçbir fark yok demeyeceğim. Çok güzel oldu. Çok professional.
Beğendin mi?
Teşekkürler.
Doğru söyle.
Beğendim. Yakından böyle bakınca çok güzel. Yok çok güzel bu. Bu arada saçım kuru şey, mavi şampuanla yıkadım. Hiçbir faydası olmamış. Daha da sararmış arkadaşlar. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Kızın kanalına abone olup takip ederseniz de mutlu olurum.
Abi bence çok güzel oldu. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, umarım severek izlediğiniz bir makyaj videosu olmuştur. Şimdi Melis de bana kendi kanalında makyaj yapacak. Nasıl bir makyaj yapacağını ben de çok merak ediyorum.
Üç hafta sonra izlersiniz.
Evet, sonucunu görmek istiyorsanız Melis'in kanalına gidip de bana makyaj yaptığı videoyu izleyebilirsiniz. Bence Melis'e çok yakışan bir makyaj oldu.
Ellerine sağlık inşallah.
Rica ederim.
Koleksiyonuna daha pahalı ürünler eklemen dileğiyle karşım.
<laughs> İnşallah.
Kazan ve ekle.
<laughs> İnşallah. Ben zaten kendisi normalde rutininde de kullandığı renkleri seçti. Ve kendi yaptığı makyaja da aslında yakın bir makyaj yaptık. Ben farklı olarak biraz ten ürünlerinin nasıl kullanılması gerektiği ve yüz kontürünün, dudak ruj, rujun nasıl sürülmesi gerektiği ile ilgili ufak trikler paylaştım. Umarım senin için de faydalı olmuştur bebeğim. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim kanalıma geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ay parçası balarım benim. Öpüyoruz sizleri. Hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edin. Öpüyoruz. Hoşça kalın.
Bay bayın. Çavane başı. <laughs>